Ekim ayı içerisinde yaptığımız yayınlarda madencilik ve emtiayı ön plana çıkarmıştık. Buradaki madencilik şirketleri, bakır şirketleri yayınlarımıza geri dönüp de bakabilirsiniz. Orada da işte gene CVK madeni, gübre fabrikalarını, Mega Metal'i, Sarkuysan'ı bu tür emtia şirketlerinin ön plana çıkacağını söylemiştik. Ekim ayı içerisinde yaptığımız yayınlarda da bankacılık sektörünü ön plana çıkarmıştık. Sigorta sektörünü ön plana çıkarmıştık. Türkiye Sigorta'nın performansı, sigortaları, hayat sigortalarının performansı ve bankacılık sektörünün performansını hep birlikte izledik açıkçası. Kasım ayı içerisinde de gıda sektörünü ön plana çıkartıyoruz. Çünkü gıda bir miktar enflasyondaki yaşanan farklılıktan ötürü ve diğer taraftan PMI rakamlarına baktığımız zaman gıda tarafı güçlü olmaya devam ediyor. Üçüncü çeyrek sonuçları açıklandı. Üçüncü çeyrek sonuçları içerisinde baktığımız zaman da gıda sektörü maliyetlerindeki yaşanan artışı artık işlenmemiş gıda fiyatlarına yansıttığını gözlemledik. Bundan sonraki maliyet artışlarını ki asgari ücret zammıyla birlikte ve yeni yıla girdiğimiz zaman da bu fiyatlamayı yansıtabileceklerini düşünüyoruz. Yani bu gıda enflasyonu yüksek gelecek enflasyona karşı da korunaklı olacak hisse senetlerinden bir sektörlerinden bir tanesi. Burada da çok uzun vadedir yatay trend içerisinde hareket eden gıda sektörü gözlemliyoruz. Bu gıda ve alkolsüz içecekler içerisinde Coca-Cola, Ülker ve diğer taraftan da işlenmiş gıda ve alkolsüz içecekleri düşünebilirsiniz. Buradaki yaşanan yükselişle birlikte tekrar bu yıl 2024'ten bu yana olan zirve seviyelerine doğru bir yönelim gerçekleşti. Buradaki yönelimin bilançolarla birlikte ve temel doğrultuda olduğunu söyleyebiliriz. 6 aylık bilançolar da gayet iyiydi. Bu 3. çeyrek bilançoya baktığımız zaman biraz daha hissedilir oldu. Özellikle Ağustos ayından itibaren gıda fiyatlarının enflasyona olumsuz sürprizler yapması ve bu şirketlere de 3. çeyrek karlarını olumlu yönde etkiledi. Gidişat ve görünen o ki işlenmemiş gıda fiyatlarında Eylül ayında, Ekim ayındaki düşüş, Ekim ayında 2.55 düşük çıksa bile burada yılın geri kalanında yani Kasım ve Aralık ayında biz burada fiyatların tekrar işlenmemiş gıda tarafında yüksek gelebileceğini üretici enflasyonlarına ve girdi fiyatlarına bakaraktan tahmin ediyoruz.